Bilecik Kayı Boyu heykelindeyiz. Sizler için Bilecik'imiz hakkında, daha doğrusu bilmeniz gereken en önemli şeyi söyleyeceğim. Taşı mermer, toprağı seramik, yaprağı ipek, Şeyh Edebali Ocağı, Cihan İmparatorluğu'nun doğduğu Ertuğrul Gazi Diyarı, dirilişin, kuruluşun ve kurtuluşun şehri memleketim Bilecik'te Kayı heykelinin önündeyiz. Ee, memleketimizin plakası on bir, on bir ilçesi var. Bunlar Osmaneli, Bayırköy, Veziran, Merkez Bilecik, devamında Söğüt, Gölpazarı, Yenipazar, İnhisar, Pazaryeri, Bozüyük ve Dodurga'mız olmak üzere on bir ilçemizde sizlere tarihi yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz, memleketimizin ilçelerini öğrendiğinizi düşünerek devamındaki videolarımı takip edebilir, izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.